Herkese mutlu günler, bol kazançlar arkadaşlar. 10 Kasım 2022 Perşembe İzmir at yarışı tahmin ve analizlerimize geçmeden önce yarın 10 Kasım Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü, ruhu şad içinde yatsın, mekanı cennet olsun diyoruz. Bu önemli gün için. Arkadaşlar kanalımıza diğer sosyal medya platformlarından Facebook, YouTube gibi, YouTube'da zaten yorumlarımızı yapıyoruz. Facebook, Instagram, Twitter gibi hesaplarımızdan teşekkür mesajlarını alıyoruz. Oynadığımız bahislerle altılı, beşli, ganyan, dörtlü ganyan ya da verdiğimiz sürprizlerde, sürpriz beklediğimiz koşularda AGF tablosuna geri planda kalan safkanlara düşük meblağda güzel ikramiyeler alan arkadaşlarımızın teşekkürlerini <clears throat> alıyoruz. Hepsini tebrik ediyoruz. Beraber daha güzel kazançlara diyoruz. Kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone ol butonunu tıklamanızı rica ediyoruz. Bu bizi daha çok motive eder. Çünkü biz 7-8 kişilik bir ekiple, şu an 7-8 kişilik bir ekiple bu analizlerimizi yapıyoruz. İzmir'de ilk koşumuz saatler 16.45'i gösterirken Maiden 3 yaşlı Arapların 1200 çimde yapacağı mücadele. Arkadaşlar yine unuttuk bülten değerlendirmesini. Bültene baktığımız zaman sadece bir koşuda fazlaca ata yöneldik. Çünkü o yarışın sonucunu kestiremedik. Onun dışında az atla, az safkanla geçmeyi planlıyoruz. Çünkü bu konuda istek oldu. Biraz daha kısabilir misiniz diye. Biz de bütçeyi daraltmaya çalıştık arkadaşlar. Bu sefer İzmir'de bunu deneyeceğiz. Yine 2 banko, 2 alternatif bankoyla değerlendirmeye çalışacağız. İlk koşu saatler 16.45'i gösterirken Maiden 3 yaşlı Arapların 1200 çimde yapacağı mücadele. Arkadaşlar burada ilk alternatif bankomuzla başlıyoruz. 3 numaralı Magnifique Mehmet Kaya ile son 5 yarıştır çimde koşuyor. Henüz meydandan çıkamadı ama güzel bir safkan. Eşkane beğendiğimiz bir safkan arkadaşlar. 3 alternatif bankomuz rakibhanesinde 7 numaralı Yelkenci Erhan Aktuğ, 8 numaralı Cik Cik Onur Yıldız ve geri planda kalacak, sürprizde kalacağına inandığımız 10 numaralı Kaya D Sultan bizim şans verdiğimiz safkanlar. Yani alternatif bankomuz 3, rakip hanesinde 7, 8 ve 10. Günün ikinci koşusuna geçtiğimiz zaman saatler 17.30'u gösterirken handikap 16, 3 yaşlı İngilizlerin 2000 kumda yapacağı mücadele.
Keyifli bir koşu olacak arkadaşlar. Burada 3 numaralı Jason Bourne, 4 numaralı My The Maker Muhammed Mir Bilgin'le, diğer safkanlara keza bir iki adım önde, daha kaliteli safkan olduğunu düşünüyoruz. 6 numaralı Matrix, 2 numaralı Bibahan ve son olarak 1 numaralı Asfar diyeceğiz. Yani ikinci koşudaki sıralamamız 3, 4, 6, 2 ve 1. Günün üçüncü koşusuna geçtiğimiz zaman saatler 10'u 18.00'ı gösterirken şartlı 3 dişilere mahsus 3 yaşlı Arapların 1600 kumda yapacağı mücadele. Burada ilk altılı ganyandaki bankomuzu değerlendireceğiz. O da kim? Henüz kumda iki koşu görmüş. Birinde ikincilik, sonrasında birincilik elde etmiş. 4 numaralı Kral Tacı Kadir Tokaçoğlu'yla bizim banko adayımız. Günün dördüncü koşusuna geçtiğimiz zaman saatler 18.30'u gösterirken satış 2. 2 yaşlı İngilizlerin 1600 kumda yapacağı mücadele. Burayı 4 safkanla geçmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. 5 numaralı Son of the Wolf ile başlıyoruz. Yarın AGF'de geri planda kalacak. Ama bizim ilk şanslı safkanımız. Sonrasında 7 numaralı Bismilli Keje Erhan Aktuğ'yla, 1 numaralı Dev Yiğit ve son olarak yine geri planda kalacağına inandığımız 2 numaralı Green Red bizim bugünkü şans verdiğimiz safkanlar. Yani 4. koşuda 5, 7, 1 ve 2. Günün 5. mücadelesine geçtiğimiz zaman ikinci altılı Ganyan bu koşuyla başlayacak. Saatler 19.00'ı gösterirken şartlı 4, 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 çimde yapacağı mücadele. İlk şanslı safkanımız 9 numaralı Ayvalık Ateşi, 11 numaralı Shine Away, 1 numaralı Data Beauty, 2 numaralı King Jackson ve son olarak 7 numaralı Captain K. Yani bu koşudaki sıralamamız 9, 11, 1, 2 ve 7. İkinci beşli Ganyan'ın start alacağı 6. koşu saatler 19.30'u gösterirken Maiden mücadelemiz 3 yaşlı Arapların 1200 çimde yapacağı mücadele. Burada arkadaşlar 10 numaralı Güzel ve Hızlı, çok kaliteli bir safkan. 2 numaralı Bariton ve son olarak 5 numaralı Gürtaha diyeceğiz. Yani bu koşuyu 10, 2 ve 5 ile geçmeyi deneyeceğiz arkadaşlar.
Ankara koşuları da birazdan yüklenecek kanalımıza. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ankara tahminlerimiz de var. Günün 7. koşusuna geçtiğimiz zaman saatler 20.00'ı gösterirken şartlı 5, 4 ve yukarı Arapların 1800 çimde yapacağı mücadele. Burada alternatif banko adayımız olacak. O da kim? 9 numaralı Akar Nejat Muhammed Mirbilgin'le bizim alternatif banko adayımız. Banko olarak değerlendiremememizin sebebi yani 7 kere buluşup sadece bir kere kazanmış. Bu şans mı yoksa bir uyumsuzluk mu var? Onu tam olarak kestiremediğimiz için alternatif banko olarak değerlendiriyoruz. Rakibi hanesinde ekürlerden 7 numaralı Onurlu Efe, 4 numaralı Eser ve son olarak 3 numaralı Borax diyoruz. Bu koşudaki sıralamamız 9 alternatif banko, rakip hanesine 7, 4 ve 3. Günün 8. koşusuna geldiğimiz zaman saatler 20.30'u gösterirken kısa vade 7 dişi Cennet Harası koşusu 2 yaşlı İngilizlerin 1200 çimde yapacağı mücadele. Burada da arkadaşlar banko adayımız 5 numaralı Yomi Mustafa Çiçek'le. Bunu önceki yarışında banko olarak vermiştik. Bizi yanıltmadı, geldi. Güzel uyum yakaladıklarına inanıyoruz. Mesafeyi değerlendireceğini düşünüyoruz. 5 numaralı Yumi bizim banko ikinci altılı ganyandaki banko adayımız. Günün tabela koşusuna geldiğimiz zaman 9. koşu saatler 21.00'ı gösterirken Maiden 3 yaşı Arapların 1200 çimde yapacağı mücadele keyifli izlemeye değer bir mücadele olacağını düşünüyoruz. 4 safkan arasında geçeceğine inanıyoruz. 1 numaralı Aslan Tepesi Muhammed Mirbilgin'le bizim için bir iki adım önde. 9 numaralı Efsanenin Kızı çok yarış görme tecrübesinden dolayı bu safkanımızı değerlendirdik. 3 numaralı Derinden yine Mustafa Çiçek'te. 5 numaralı Maraşantiya Mehmet Kaya'yla bizim şans verdiğimiz 4. safkan. Sıralamamız 1, 9, 3 ve 5. Günün kapanış koşusuna geldiğimiz zaman son koşu saatler 21.30'u gösterirken handikap 16, 3 ve yukarı İngilizlerin 1900 çimde yapacağı mücadele. Evet arkadaşlar, kapamaya kadar gidebilecek bu koşu. Kestirmesi zor bir koşu. Siz tuttuğunuz safkanları yazmayı unutmayın. Bizim sıralamamız 12 numaralı geri planda kalacak sürprizde Eray Çizik'in deklare olduğu 12 numaralı Mimoza bizim ilk şanslı safkanımız. İkinci şanslı safkanımız 2 numaralı Blue Thunder, 6 numaralı Opia, 5 numaralı Lady İrem, 7 numaralı Batıray, 10 numaralı Zaldır ve son olarak 9 numaralı Bianco diyoruz. Bu koşudaki sıralamamız 12, 2, 6, 5, 7, 10 ve 9. Herkese mutlu günler, bol kazançlar arkadaşlar.